Arkadaşlar merhaba. Bir aracımız var yirmi beş bin kilometrede iki bin on altı model Polo. Şu an aracımıza triger set değişimi yapıyoruz. Bu aracımızın triger seti bu şekilde çıktı arkadaşlar. Araç yirmi beş bin kilometrede. Biz her zaman söylüyoruz yedi yıl veya yüz yirmi binde triger setlerini değiştirin. Bakın trigerin kenardan ipleri çıkmaya başlamış. Bakın bu şekilde. Yani çok uzun bir ömür kalmamış. Bu malzeme kauçuk bir malzeme arkadaşlar. Bunu aracı üzerinde hiç kullanmanıza gerek yok. Şuraya koyalım tezgahın üzerine. yedi yıl boyunca beklesin. Zaten bu ömrünü dolduruyor. Çatlamaya başlıyor. Yani illaki kullanmaya gerek yok. Veya benim aracım düşük kilometrede, şu an trigere gerek yok, İşte yüz yirmi binde değişiyor demenize gerek yok. Yani triger konusunda sadece kilometre önemli değil arkadaşlar. Bakın yirmi beş bindeki bir aracın trigeri bu halde. Sırt kısımlarında çatlamalar mevcut. Bakın çatlaklar başlamış. Kenar kısımlarından trigerin ipleri dağılmaya başlamış. Ee, bu kilometre, e, yüz yirmi bine kadar bekleseydi muhtemelen bu triger kopacaktı arkadaşlar. Triger koptuğu zaman biliyorsunuz ki pistonlar ve subaplar özellikle dizel araçlarda daha çok olmak üzere birbirine, e, direkt çarpıyor. Subaplar eğiliyor. Bu da minimum şu an elli bin T L'lerden başlıyor. Pistonlar da zarar görürse, belki işlem sandık motora kadar giderse yüz bin T L rakamlar rahat buluyor. Yani burada ufak bir triger kayış değişim maliyeti için motorunuzu riske atmayın. Maksimum yedi yıl veya yüz yirmi bin kilometrede araçlarınızın trigerlerini değiştirin. Dediğim gibi kilometrenin hiçbir önemi yok. yirmi beş bindeki aracın trigeri bu hale gelmişse gerisini siz düşünün arkadaşlar. Bu tür videoların diğer arkadaşlarınıza, tanıdıklarınıza yayılmasını istiyorsanız, onların da bilgilenmesini istiyorsanız bu videoyu paylaşarak onları da faydalandırabilirsiniz.